DecoRoyal Tasarım Mimarlık'tan herkese merhabalar. Yepyeni bir içerikle tekrardan birlikteyiz. Buradaki deneyim ve bilgilerimizi size aktarmaktan tabii ki memnuniyet duyarız. Sizler de bunun için bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bugünkü içeriğimiz duvar kağıdı ne şekilde sökülür? Bunu anlatmaya çalışacağız. Tabii her duvar kağıdı birbirinden farklı şekillerde sökülüyor. Bazı duvar kağıtları çok aksidir. Sökümü çok zordur. Ama netice itibariyle bütün duvar kağıtlarının onu nötr hale getirebilecek etken kesinlikle sudur. Şimdi buradaki duvar kağıdı biraz daha basit bir şekilde sökülüyor. Yani aksi bir duvar kağıdı değildir. Bazı duvar kağıtları böyle elinize aldığınızda küçük küçük parçalarla, ne kadar sulandırırsanız küçük parçalarla duvardan arındırabiliyorsunuz. Ama buradaki duvar kağıdımız kolay bir şekilde sökülüyor. Duvar kağıdı genelde bazı duvarlarda şöyle göstereyim. Şuradaki şu duvar kağıdı normalde iki katmandan oluşuyor her duvar kağıdı. Bu birinci dediğimiz üst yüzey katman. Şöyle daha ince bir şey varsa gösterelim. Şu arkasında bakın duvar, gördüğünüz gibi duvar kağıdı iki katmandan oluşuyor. Birinci ve ikinci katman. Şuradaki bazen duvar kağıdı üst yüzeyi çok böyle içerisinde plastik oranı fazla olduğundan dolayı buradan buraya su nüfuz etmesi mümkün olmadığında o gibi durumda duvar kağıdının ilk başta şu üst yüzeyini soyuyoruz. Şunu soyuyoruz. Bakın. Bunu bu şekilde soyuyoruz. Bunu sulandırmadan kimi zaman yapıyoruz. Daha sonra şu alta zar kalan kısmını ise tekrardan rulo yardımıyla ıslandırarak kaldırabiliyoruz. Ama buradaki duvar kağıdımız her ikisi aslında buradan buraya su nüfuz ettiği için, buradaki yüzeye nüfuz ettiğinden dolayı bunu iki, yani her ikisini aslında şu an sulandırarak kaldırıyoruz. Duvar kağıtları su işlemi gördükten sonra ortalama 5-6 dakika sonra zaten gerekli bir haznesine bir suyu almış oluyor. Yani duvardan ayrışma noktasına 6-7 dakika sonrasına gelmiş oluyor. Şimdi bunu <clears throat> sizden önce zaten ıslattırmıştık biraz. Şu an ikinci katını tekrar ıslandırıyoruz. Şu şekilde. Bakın böyle bu şekilde kolay bir şekilde sökülüyor.
Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde soyulma gerçekleşti.